Arkadaşlar merhaba. Spinner VC750 modelini tanıtacağız bugün. CNC Dik İşleme Merkezi. Tezgahımızın önce çalıştırılması, daha sonra aktif edilmesi, daha sonra da parça işlemek için parçanın bağlanması, sıfır noktasının alınması gibi konularda videomuz devam edecek. Tezgahımız kompresörden gelen basınçlı havayla çalışıyor. Pnömatik bir sisteme bağlı. Dolayısıyla kompresörü çalıştırmak için de bir panomuz var. Panomuzda yeşil düğme kompresörü aktif hale getiriyor. Kırmızı düğme de kompresörü kapatıyor. Ancak burada yeşil düğme çalışmadığı için biz burada şuradaki siyah düğmeye basarak kompresörümüzü çalıştırıyoruz. Daha sonra kompresör çalıştığı zaman kompresörün sesi geliyor zaten. Çalıştıktan sonra da tezgaha basınçlı havayı vermek için buradaki vanamızı açıyoruz. Ve tezgaha basınçlı hava gitti. Burada da tezgahımızın çalışma basınç aralığı var. 5-6 bar aralığında çalışıyor. İlk önce hava geldiğinde biz buradan çalışma basıncımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Burada 5-6 bar arasında olduğunu gördükten sonra artık tezgahımızı açabiliriz. Tezgahı çalıştırmak için buradaki anahtarı çevirmemiz gerekiyor. Bunu çevirdikten sonra tezgah açılıp şuradaki ekranda işletim sistemi aktif olana kadar belli bir süre beklememiz gerekiyor. Evet, tezgahımız açıldığı zaman tezgahımızı aktif etmemiz için öncelikle pnömatik sistemi devreye koymamız gerekiyor. Pnömatik sistemi devreye koymak için de pnömatik sistem düğmemizi kullanıyoruz. Pnömatik sistem düğmemiz şöyle yakınlaşırsa şurada. Pnömatik sistem aktif etmemiz için bu düğmeye basmamız gerekiyor. Ayşe bas. Tamam. Pnömatik sistemi çalıştırdıktan sonra şurada uyarılarımız mevcut. Uyarılarımıza baktığımız zaman sürücüleri etkinleştir. Burada kızaklardaki yağ basıncı azalmadı. Yağ depomuzda yağın fazla olduğunu gösteriyor bu. Acil durma, acil stop butonundan dolayı. Bir de yukarıdaki uyarılarımız var. Bu uyarıları resetlemek için, yani uyarıların silinmesi için şurada reset tuşuna basıyoruz. Reset tuşuna bastığımızda sistem kendini çek edip arızalı olan ya da uyarı vermesi gereken noktalarda tekrardan buradan bize gösterecek. Burada şu anki uyarılarımız İş milini etkinleştir, emniyet dinamik kontrolü başlat, eksenleri etkinleştir gibi uyarılarımız var. Şimdi eksenleri etkinleştirmek için öncelikle eksenlerin yani kızakların hareket ettiği butonu yeşil hale getirmemiz gerekiyor. Yeşil butona basmamız gerekiyor. Sonra da spindle'ı aktif hale getirmemiz için, yani iş milini aktif hale getirmemiz için de buradaki düğmeye basmamız gerekiyor. Bu iki düğmeye bastığımız zaman kızakları aktif hale ve iş milini aktif hale getirmiş oluyoruz. Bu iki düğmeye bastıktan sonra sistem direkt aktif etmiyor iş mili ve kızakları. Bunun için yine reset tuşuyla yenilememiz gerekiyor. Reset tuşuna basalım. Evet. Reset tuşuna bastıktan sonra da pnömatik sistem düğmesine basıyoruz. Bas. Evet. Pnömatik sistem düğmesi bizim biraz önceki emniyet dinamik kontrolü başlat uyarımızı tamamen kaldırmış durumda. Şu anda emniyet dinamik kontrolü testini yaptık. Onu da yine pnömatik sistem düğmesiyle yaptık. Pnömatik sistem düğmesine basınca emniyet dinamik kontrolünü aktif hale getirmiş oldu. Şimdi fren testi için bir uyarı verdi. Fren testi için hazır. Dikey eksende çalışması mümkün. Bunun için de yine pnömatik sistem düğmesine basıp fren testini yapıyoruz. Tekrar basalım. Evet, fren testi aktif dedi. Şu anda tezgahımızda herhangi bir uyarı kalmadı. Bundan sonraki yapacağımız işlem tezgahımızı referans point'ten çıkarmamız olacak. Referans point şu anda aktif. Şurada da görebilirsiniz. Referans point aktif. Bu referans point modundan çıkmak için de jog moduna basıp şuradan da makine tuşuna bastığımızda makinenin ana ekranı karşımıza gelmiş oluyor.